Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'a hoş geldiniz. Bugün bayağı kutu biriktirdim. Onları size açacağım. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Lütfen yoruma gelin, beğenin, abone olun. Takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet, savaşçılarımız güç puanlarını aldı. Büyük kutudayız. Evet, savaşçılarımız puanlarını alıyor. Bu arada şu mega kutu için puan biriktirdim ve onu da açıyorum. Evet. Merak ediyorum, savaşçı çıkacak mı acaba? Umarım çıkar. Hayır, çıkmadı. Şu büyük kutuyu da açıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Destek istiyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.